Rüyalar, gecenin karanlığında bilinçaltımızın bize gönderdiği gizemli mesajlar. Kimi zaman anlamsız gibi görünürler, kimi zaman da hayatımızın tam merkezine dokunurlar. Peki hiç rüyanızda bir at gördünüz mü? Göz alıcı bir atın size doğru koştuğunu ya da onun sırtında sonsuz bir ovada özgürce ilerlediğinizi. Eğer cevabınız evet ise, bu rüya düşündüğünüzden çok daha fazla şey anlatıyor olabilir. Bugünkü videomuzda, rüyada at görmek ne anlama gelir sorusunun derinliklerine iniyoruz. Psikolojik, sembolik ve spiritüel boyutlarıyla rüyanızdaki atın size ne anlatmak istediğini birlikte keşfedeceğiz. At, insanlık tarihinde her zaman güçlü bir sembol olmuştur. Güç, özgürlük, sadakat ve hareketin temsilcisidir. Antik mitolojilerden günümüze kadar at, hem fiziksel hem de ruhsal bir yolculuğun taşıyıcısı olarak görülmüştür. Rüyada at görmek de bu anlamları içinde barındırır. Ancak rüyanızdaki atın rengi, durumu, davranışı ve sizinle olan ilişkisi bu anlamların yönünü tamamen değiştirebilir. Şimdi adım adım bu detayları inceleyelim. Rüyada at görmek genel anlamıyla ne ifade eder? Rüyada at görmek çoğu zaman hayırlı, pozitif bir işarettir. Güç kazanacağınız, hedeflerinize doğru ilerleyeceğiniz, hayatınızda önemli değişimlerin başlayacağı bir döneme girdiğinizi haber verebilir. Bu rüya aynı zamanda içsel potansiyelinizi, bastırdığınız tutkularınızı ve özgürleşme isteğinizi temsil eder. Eğer rüyada gördüğünüz at sağlıklı, güçlü ve uysalsa, bu sizin de güçlü ve dengeli bir döneme girdiğinize işaret eder. Ancak at huysuzsa, kaçıyorsa ya da sizi sırtından atıyorsa, bu durum içsel çatışmalarınızın ya da kontrol edemediğiniz duyguların göstergesi olabilir. Rüyada ata binmek ne anlama gelir? Ata binmek, genellikle kontrol ve yön belirleme ile ilgilidir. Rüyada bir ata bindiğinizi görmek, hayatınızın kontrolünü elinize aldığınızı ya da almanız gerektiğini işaret eder. Özellikle bu atı siz yönlendiriyorsanız, bu rüya büyük bir özgüvenin ve liderlik potansiyelinizin göstergesidir. Eğer ata binmekten korkuyorsanız ya da düşüyorsanız, bu durum bir konuda kendinize olan güveninizin sarsıldığını, risk almaktan çekindiğinizi gösterebilir. Rüyada beyaz at görmek. Beyaz renk genellikle saflığı, temizliği ve ilahi enerjiyi temsil eder. Beyaz at ise ruhsal bir yükselişi, içsel bir dönüşümü simgeler. Rüyada beyaz bir at görmek, hayatınızda ruhsal bir farkındalık kazanmaya başladığınızın, doğru yolda ilerlediğinizin işaretidir. Bu tür rüyalar özellikle meditasyonla ilgilenen, içsel gelişim sürecinde olan kişilerde daha sık görülür. Eğer son zamanlarda spiritüel konulara yöneldiyseniz, bu rüya sizin yüksek benliğinizle olan bağlantınızı güçlendirdiğinizi gösterebilir. Rüyada siyah at görmek.
Siyah at, gizemi ve bilinmeyeni temsil eder. Bu rüya genellikle bastırılmış duygularınızın, gölge yönlerinizin ya da bilinçaltınızdaki korkuların gün yüzüne çıkmak üzere olduğunun habercisidir. Ancak siyah at her zaman olumsuz değildir. Aynı zamanda güçlü bir sezgiyi, derin bir içsel bilgeliği de gösterebilir. Özellikle siyah at sakin ve kendinden eminse, bu sizin içsel gücünüzü fark etmeniz için bir çağrıdır. Rüyada yaralı ya da ölü at görmek. Bu tür rüyalar genellikle hayal kırıklığı, tükenmişlik ya da yitirilmiş umutlarla ilgilidir. Eğer rüyanızda bir atın yaralandığını ya da öldüğünü görüyorsanız, bu yaşam enerjinizin azaldığını, hedeflerinizden saptığınızı ya da gücünüzü kaybettiğinizi hissediyor olabileceğinizi gösterir. Bu rüya, kendinize dönüp neyi yanlış yapıyorum diye sormanız için bir davettir. Belki de dinlenmeye, yeniden toparlanmaya ve kendinizi yeniden keşfetmeye ihtiyacınız vardır. Rüyada atın sizi takip etmesi veya size gelmesi. Eğer rüyanızda bir at sizi takip ediyorsa, bu rüya içsel potansiyelinizin sizi çağırdığını anlatabilir. Size doğru gelen bir at ise genellikle bir fırsatın, bir ilhamın ya da size destek olacak bir kişinin hayatınıza gireceğini müjdeler. Bu rüya aynı zamanda içsel rehberliğe kulak vermeniz gerektiğini de söyler. Belki de hayatınızda yön ararken dışsal değil, içsel kaynaklara yönelmelisiniz. Psikolojik açıdan at rüyaları. Carl Jung'a göre at, bilinç dışı arzuların, içgüdülerin ve yaratıcı enerjinin sembolüdür. Bir atın rüyanıza girmesi, içsel doğanızı daha yakından tanımaya başladığınızın göstergesidir. Freud ise atı bastırılmış cinsellik ve dürtülerle ilişkilendirir. Modern psikolojide ise at, özgürlük ihtiyacı, kişisel sınırları aşma arzusu ve hayata karşı duyulan tutkuyu temsil eder. Bu nedenle rüyada at görmek, gerçek yaşamda bir atılım yapmak istediğinizin göstergesi olabilir. Spiritüel yorum. Rüyadaki at bir rehber mi? Spiritüel öğretilerde, atlar çoğu zaman rehber varlıklar olarak kabul edilir. Onlar ruhsal yolculukta size eşlik eden enerjilerdir. Eğer rüyanızda bir atla özel bir bağ kurduğunuzu hissediyorsanız, bu bir ruhsal rehberin sizinle iletişime geçtiğinin göstergesi olabilir. Ayrıca bazı eski kültürlerde at, ruhun öteki alemlere geçişini temsil eder. Bu nedenle at rüyaları bazen kayıp bir sevdiğinizi hatırlamanız, geçmiş yaşam anılarınızla bağlantıya geçmeniz ya da ruhsal bir misyonu hatırlamanız için görülebilir. Rüyada at görmek.
İçsel gücünüzü ve özgüveninizi temsil edebilir. Özgürlük arzusunun ya da yeni başlangıçların sembolü olabilir. Ruhsal farkındalık, sezgi ve rehberlikle ilişkilidir. Bastırılmış duyguların ya da yaşamda kaçırılmış fırsatların da göstergesi olabilir. Rüyandaki at sana ne anlatıyor? Unutma, her rüya kişiye özeldir. Rüyandaki at sana ne hissettirdi? Korktun mu? Özgür mü hissettin? Güçlü müydü? Yaralı mıydı? İşte bu soruların cevapları, rüyanın gerçek anlamını çözmenin anahtarıdır. Eğer bu videoda anlattıklarımız sana bir farkındalık kazandırdıysa, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Rüyanı yorumlara yaz. Birlikte yorumlayalım.